Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Güncel gelişmelerle her zaman olduğu gibi yine karşınızdayım. Ben Hülya. Değerli izleyenler, biliyorsunuz Göç İdaresi Genel Müdürlüğü 8 Eylül 2020 tarihinden itibaren turizm amaçlı ikamet izinleriyle ilgili yeni bir uygulamaya gitti. Peki bu uygulama kimleri kapsıyor, kimleri kapsamıyor? Aslında bu konuya daha önce defalarca değinmeme rağmen hala bu konuyla ilgili çok sayıda soru geliyor. Siz de haklısınız çünkü her kafadan farklı bir ses çıkıyor. Bu nedenle tereddüde düşmenizi anlayışla karşılıyorum. Bunun için bu konuya bir kez daha değineceğim ve konuyu mümkün olduğunca basit, sade, anlaşılır şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak 1 Ocak 2020 tarihinden önce vize veya ikamet ihlaline bulunan yabancılar yeni uygulamaya göre başvuru yapamayacaklar. Başvuru yapmanız halinde başvurunuz olumsuz değerlendirilecek ve harcamalarınız da boşa gidecektir. İkincisi, 1 Ocak 2020 tarihinden sonra vize veya ikamet ihlalinde bulunan yabancılar başvuru yapabilirler. Başvuru yapmanız halinde başvurunuz genel hükümler kapsamında Göç İdaresi tarafından değerlendirilecek. Üçüncüsü, eğer turizm amaçlı ikamet izni başvurunuz 1 Ocak 2020 tarihinden sonra turizm amaçlı ikamet izinlerine kısıtlama getirilen genelge kapsamında reddedilmişse yeniden başvuru yapabilirsiniz. Yine başvurunuz genel hükümler kapsamında değerlendirilecektir. Buraya kadar her şey tamam herhalde. Şimdi gelelim harçlar konusuna. Sevgili izleyenler, bu harçlar konusunda bir kaşık suda adeta fırtınalar kopartılıyor. Kafalar iyice karıştırıldı. Bunu niye yapıyorlar gerçekten anlamıyorum. Ben size harçlar konusunda Göç İdaresi'nin 15 Eylül 2020 tarihinde yapmış olduğu açıklamadan bahsedeceğim. Harçlarla ilgili yapılan açıklama şu şekilde. 1 Ocak 2020 tarihinden sonra ikamet izni başvurusu yapmayarak vize ihlaline düşen veya uzatma başvurusunda bulunup başvuruları reddedilen yabancılar yeniden ikamet izni başvurusu yapmaları halinde ikamet harç miktarını iki kez ödeyeceklerdir. Harçtan muaf ülke vatandaşlarındansa sadece tek giriş vize harcı alınacaktır. Bütün bunlara bir de 110 TL ikamet izni kart bedeli eklenecektir. Hepsi bu kadar. Başka da bir şey yok. Sevgili izleyenler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yarın akşam saat tam 6'da bambaşka konularla yine karşınızda olacağım. Varsa sorularınız için bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir, ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da sakın unutmayın. Yarın görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.